Şeker koymayla başlıyoruz. Bakalım sütümüzü koyacağız.
Ne zaman öğrendin? Nerede öğrendin? Evet.
Koy sen onu. 5 yumurta. Seninki kırıldı. <laughs> Damla çikolata. Evet.
Şekeri çok sevmiyorsun demek. Bağlısın çünkü sen.
Ya.
Evet, öylesin.
Kolay gelsin.
Yufkamız olsaydı muska yapardık bir de. Çikolatalı muska.
Çikolatalı muska. Ben peynirli muska biliyorum ama bunu ilk kez duydum.
<laughs> Olur mu canım, neler neler var. Çikolatalı da var. Öyle değil mi Hatice? Sen bilirsin muska. Yardıma mı geldin?
Enişteme kahve yapmaya geldim. Siz keyfinize bakın. Siz de ister misiniz?
Sağ ol.
Biz işimizi bitirince ben yaparım kocama. Aşkım su verir misin bana?
Tabii, tabii.
Ben veririm.
Evet. Çikolatamızı çok koyacağız çünkü şekerimizi az koyduk.
Niye az koyduk?
Çünkü şekerli sevmiyorum. Çikolatasını çok koyacağım diye az şeker koydum.
Seviyorsun. <laughs>
Hı. Hı. Sütümüzü koyacağız. Hı. Aşkım bardağı verir misin? Bardak.
Aslı. Al.
Öyle değil. Karıştırırken ikisini birden.
Bir şey olmaz.